Kağıttan ses bombası yapımı. Önde duracak. Hadi başlayalım. Bununla işimiz yok. Bir A dört kağıt. Sadece bir A dört kağıt. Sadece bir A dört kağıt. Makas, bıçak, kalem veya bant. Hiçbirine gerek yok. Aldığımız kağıdı Allah. Heh, tamam. Bir saniye. Biraz eğelim. Allah. Pardon. Hı, tamam. Aldığımız kağıdı öncelikle ortadan katlıyoruz. Ben yapayım, hemen geliyorum. Katladığımız kağıdı kat izi oluşturup açıyoruz ve bir çizgi elde ediyoruz. Sonra bu sonra bu çizgiye ilk önce buradan, sonra da diğer taraftan uçak yapacak gibi böyle yapıyoruz. Sonra diğer tarafı çeviriyoruz. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz.
Böyle bir şekil elde ediyoruz arkadaşlar. Sonra bu şeklimizi böyle böyle alıp kapatıyoruz. Böyle bir şekil oluyor. Hemen kat izi oluşturalım ki açılmasın. Evet. Sonra bu şeklimizi böyle bir şekil oluyor. Sonra bu şeklimizi alıp böyle aşağıya götürüyoruz. Hemen yapalım. Ha, pardon, yanlış oldu arkadaşlar. Öyle yapmıyoruz. Böyle alıyoruz. Böyle bir kağıdımız oluyor. Bunu ortadan katlıyoruz. Böyle hemen ortadan katlayalım. Ortadan katladık arkadaşlar. Kat izi oluşturuyoruz. Sonra açıyoruz. Buradaki ortadaki şekil şeyiyle bunu birleştiriyoruz. Böyle bir şey oluyor. Diğer kağıda da aynısını yapıyoruz. Yani diğer tarafa da. Evet. Böyle bir şekil oluyor. Böyle. Pardon. Bunu da getireyim bir saniye. Tamam. Böyle bir şeklimiz oluyor. Böyle. Sonra bu şekli böyle ters çeviriyoruz. Burasından katlıyoruz. Bir saniye. Katlayayım ben. Hı. Böyle bir şekil oluyor. Burasından katlıyoruz. Bir üçgen elde ediyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Ve ses bombamız oluyor. Böyleydi. Böyle katladık. Sonra arkadaşlar böyle bir şekil oluyor. Burasından, yani burasından böyle açılır tarafından, böyle açılır tarafından tutuyorsunuz en altından. Böyle böyle vuruyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Bir tane gösterelim size kendi yaptığımızla. Sonra böyle oldu ya. Böyle olunca buradaki burayı aşağıya indiriyoruz. Kapatıyoruz. Anladınız mı? Dur bir daha yapalım. Bazen olmayabiliyor. Heh, tamam. Sonra burayı böyle aşağıya indiriyoruz. Ve kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, videoya devam edelim. Yaptığımız ses bombası bu. Videonun başında gösterdiğim ses bombasını alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videonun başında yaptığım ses bombası buydu. Sizlerle birlikte ikisini ses yapacağım. Bakalım şöyle. Oo, çok güzel oldu. Ses çok güzel. Siz de iki tane ses bombası yapın arkadaşlar. İki tane ses bombası yapın. Üst üste koyun. Buradan tutup bir anda ses yapın. Çok güzel ses oluyor. Hemen devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Oo, yine çok güzel oldu. Bir saniye. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmemek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.